Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hakan, bugün sizlerle birlikte ben şimdi Nixel Super Hero oynuyoruz. Hadi bakalım. Ama Nixel Hero diye yazıyor. Bakalım. Oha. Çok şey. Şimdi Nixel Suite diye yazıyor. Bu da Eagle Suite. Bu da Fire Suite. Bu da Nano Suite. Bu da Rock Star yazıyor. Bu da Super Soldier. Süper asker demek. Joe. Oo, bize alabiliriz. Şunu bir. Hadi bakalım. Vay be. En süper kahraman. Tam trend. Tam trend. Süper kahraman. Sanki altın süper kahraman gibi. Santrant. Amerika'ya benzemiş arkadaşlar. Allah ne can gidiyormuş ya. Can gitmesin. Sana bir kötü adam tutalım. Şimdi bu çok güçlü. Nexus Hero çok güçlü. Woo! Uçuyorum ya. Neymiş bu kadar? Şunlar. Allah. Reklam gitsene. O bu suç. Bakalım neredeymiş? Motosikletten görebiliriz. Belki de şuraya kusa. Şunu vurayım. Tutayım. Al bir sana. Gücünü görürsün sen. Nixel'ın gücü.
Dur bir silahla vurayım. Allah. Dur bir gel. Sence? Vurdum. Seni vurdum. Allah, tekmeyi de atamıyoruz bir de. Diyorum. Bakın ha. Dur seni vurayım. Allah, ne gidiyor bu oyun ya? Ya. Şimdi bakalım. Videoyu uzun yapıyorum benden. Şimdi benden hangisini seçeyim? Bu normal şeyse ben bunu seviyorum. Tın tın. Nixel kanalları görebilirsiniz. Game Store'da görebilirsiniz. Ha. Oha! Vurmuş. Şimdi bize enerji gerekiyor. Hangi silah seçelim bizde? Bunu askerlerden alalım. Yanımızda bomba yok. Bakalım bir şunun. Bu de yok. Bu yanımızda nasıl şeyler yokmuş? Oha. Bu zaten uçuluyor böyle. Bu nasıl böyle? Şimdi dur. Önce yapsa. Kahraman gibisin. Ben arkadaşlar Palmer Morse'sa hani yaptım da ona bakabilirsiniz yani. Ben bir Palmer Morse oyunu yaptım. Bize kahraman nişancı. Şarkı da koymak isterim ben de Stickman yapıyor. Bakalım.
Allah Allah, şu internetten bir de reklam çıkıyor. Dur bir seni bir oynatmak istiyorum bir seni. Ama dur bir sana oynatmak istiyorum. Dur sana böyle bir oynatayım bir sana. Oo, dans et bakalım, dans et. Dans etmek istersin. Sen seviyorsun dans etmeyi. Dur biraz dur. Oluyorsun. What's wrong? Oha. Ben bir şimdi bir interneti açayım ben. Arkadaşlar, Brawl Stars oyunundan yüzünden öyle olmuştu. İnterneti kapatmıştım diye. Şunları bir söndürmek yapalım. Ya özel güçleri var bunun ya. Sevdim ben bu oyunu ya. And dur, sen oynamak ister misin? Oh. Dur, sen bir yukarıda dur bakalım. Şimdi orada duracaksın. Haydi. Wow. Işınlanmış. Evet, kapatıyorum videoyu arkadaşlar da. Hadi bakalım. Ah, dur dur dur. Havada duruyormuş, efsane. Heh, kapatıyorum.